Evet, dur bakalım dur. Niye atladın üçüncü kattan? Üçüncü kattan atlamışız. <laughs> Dur bakalım dur. İyi misin? Durgunlaşmış. Yemek yedi mi?
Yok, yemiyor. Önceki gibi yemiyor.
Ama az bir şey de olsa atıştırdık yani. Tamam, harika. Dur bakalım dur. İyi misin? Bir kuş için atlanır mı? Nasıl yakalayacaksın sen?
Değdi mi, değdi mi?
Uçamazsın ki. İyi. Yine enerjiyiz ama maşallah.
Çok. O kadar bir koltuktan diğer koltuğa bir üç metre atlamışlığımız var evin içinde.
Şimdi
Bir kedi gördüm sanki oluyoruz.
bu yüksekten düşmelerde çok fazla damak yarıkları oluyor. Yani damakta yarıklar oluşabiliyor. Onu bir kontrol edelim şöyle güzelce. O olmasın. Dur bakalım. Bana ağzını kocaman açar mısın? Kocaman açar mısın ağzını? Tamam, dur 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 dur. Enseni ver bana. Tamam, çok güzel. Oramız sağlam. Damağımız çok sağlam.
O kuşun da ölüsünü gördüm. Şeyde tüyler eve girmiş, bayağı bir cam önünde boğuşmuşlar herhalde bunlar.
Kuşu mu öldürdün?
Kuşu yakalamış mı?
Yakalamış. Diğer parçası da aşağıda evin altında buldum.
Oo. Oo. Ne yaptın sen ya? Maman yetmedi mi? Ha? Dur bakalım. Tamam tamam kızma kızma. Tamam bir şey demedim.
Seni de öldürecek.
Beni de yiyecek. Dur. Bir diyafram kontrolü yapalım. Bekle. Dur bakalım şöyle.
Biz yatınca çok bağırırdı, akşam hiç sesini çıkartmadı.
Bir saniye. İyi misin? Var mı bir sorun? Yok, hiç umurumda değil. Tamam, güzel. Diyaframımız da sağlam demek ki. Bir dakika müsaade et bana. Tamam tamam kızma. Özür dilerim. Tamam, çok özür dilerim. Hiç kızacak bir şey yok.
Kızdırma onu.
Niye kuş yakaladın deyince çok öfkelendi. Tamam bekle, bitti. Bir de dinleyeceğim seni, sonra gideceğiz. Tamam bir tanem, kızma.
Bakma öyle kızgın kızgın. Beni de parçalayacak.
Yürüyüşünde herhangi bir problem yok.
Yok.
Tamam, sadece keyifsiziz. O da muhtemelen eklem ağrılarımız vardır.
Hafif durgunluğu, aşırı durgunluğu var. Alışkın olmadığı için hareketlerine
Tamam tamam kızma.
herhalde. Dün bütün gün uyudu.
Hiç kımıldamadı ki Tuana'yı çok kovalar yanıma gelen kızımı, onu bile tınlamadı hiç.
O kadar. Yorgunluk da vardır tabii. Dışarıda gezdi, dolaştı, kayboldu, stres yaptı. Bir sürü şey. Şimdi buradan bile kaçmaya yer arıyor.
Ben bulduğumda beni bile tanımadı. Beni hiç şey yapmadı. Gelmedi bile, zor aldım.
Tamam, tamam. Gayet iyi dur, iyiyiz ama iyi duruyoruz.
Aman iyi, çok şükür.
O anlamda bir sorun yok. Birazcık dinlensin. Tamam. Dur bakalım. Tamam tamam. Kızma. Çok öfkeli. Çok öfkeli. Gidiyoruz şimdi. Bir tırnaklarını keseceğiz, sonra gideceğiz, tamam mı? Gel bakalım. Bekle. Bakayım. Dur dur. Aa, ne? Aa, acıyor, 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 acıyor. Öyle bir şey yok. Isırmak yok. Keseceğim o tırnakları. Bekle.
Çok iştahlıyız herhalde.
Dur dur dur. Elimin de tadına bir baktı.
Dur dur.
Bir dakika bekle. Ay çok ayıp. Çok ayıp. Yakışıyor mu sana? Yakışıyor mu sana? Dur. Tamam tamam. Peki. Oo, tamam tamam. Bıraktım. Bıraktım. Gel ablası, birlikte keselim. Hı. Sinirli sinirli. Dur bakalım. Bitiyor. Burayı da alayım, bitiyor.
Tamam tamam az kaldı.
O şimdi alışkanlık haline de gelebilir. Hani atladı, bir şey olmadı, gezdi, tozdu. Ee, bir önlem alırsak oraya iyi olur.
Şey, sineklikleri kedilikler için özel varmış, onlardan yaptım.
Tamam tamam.
Evet evet, onlar çok daha sağlam ve çok iyi oluyor.
Sen çok iyi niyetlisin.
Bitti. Bitti bu kadar işte.
Az kaldı tamam. Tamam.
Bugün herhangi bir aşı vesaire bir şey yapmayacağım ona.
Az kaldı kuzum, bitti.
Önce şu dönemi bir atlatalım.
Tamam.
Bir kontrollerini tamamen bitirelim.
Tamam.
Hadi gidiyoruz, tamam. Gidiyoruz gidiyoruz, bitti.
Tamam.
Gel bakalım. Tamam tamam, vurma vurma. Vurma, gidiyor bak.
İstese neler yapar ama çok iyi niyetli.
Güzel güzel yürekli.
Evet.
Gel bakalım. Tamam, kızma hiç ya. Film çekmeyeceğim hiç. Niye gerginsin sen bugün bakayım? Hı? Geleceğim bana. Ne oldu? Korkma hiç korkma. Niye korkuyorsun bir tanem benim? Hadi gel bakalım bana. Ay, ne kadar güzel bir kız bu ya böyle. Kilo da almış biraz.
Merhaba. Hı hı.
Hemen muayenesine başlayalım bakalım. Tırnaklarını kesecek miyiz? Tamam. Gel bakalım. Gel bakalım. Evet evet evet, dur.
Aferin sana. Uslu kız. Evet, bunu da ver. Çok güzel olacaksın bak şimdi. Evet.
Ya sen ne kadar uslusun ya. Hı?
Gel bakalım. Ama tuvaletini kabına yapmamış ablası. Şikayet var ondan.
Niye yapmıyorsun? Yakışıyor mu sana? Hı?
Gel bakalım.
Sen çok akıllısın ama.
Evet, son. Bitiyor. Evet, bu kadar. Birinci halini dinleyelim senin. Bekle. Bekle, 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 bekle. Aferin sana. Bravo sana.
Ne oldu?
Dur bakayım, bakayım bir. Bir bakayım gözlerine, o güzel gözlere bakayım mı bir? Dur. Aferin sana. Aferin benim güzelime. Şimdi hap yutalım seninle.
Ne yapıyorsun sana?
Hemen parazit ilacımızı verelim.
Ne geliyor bak.
Aç bakalım bana kocaman ağzını.
Kaçamazsın.
Kocaman aç ağzını kocaman. Yuttun mu? Aferin sana. Evet. Hemen iğnemizi de yapalım. Saklanma. Dur. Bekle. Allah'ım usluluğa bak. Tam prenses bu ya.
Ses çıkarma.
Tam prenses. Damlamızı da yapalım Badeciğim.
Dur Badecik. Dur. Dur kuzum.
Aferin sana. Bu kadar işte.
Bitti.
Hani kutumuz, hani kutumuz, gel kaçalım hemen kutuya. Gel kaçalım hemen kutuya.
Gel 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 gel.
Koş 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 koş. Hmm. Güzel yürekli kedi. Hadi görüşürüz. Hadi bakalım.